Merhaba sevgili çocuklar ve oyunun gücüne inananlar. Bugün Çanaklı Yakan Top oynuyoruz. Bayılacaksınız bu oyuna ve her zaman oynamak isteyeceksiniz. Diğer çocukların da oynamasını istiyoruz. Lütfen öğretmen arkadaşlarımıza bu oyunlardan bahsedin ve şimdi oyun zamanı. Kısaca oyunu anlatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere herkesin önüne bir çanak dağıttık. Kocaman bir daire oluşturduk. Ve çanakların yeri belli olsun diye tebeşirle çizgi çizmeniz çok önemli. Etraftaki çanaklar bir kişi eksik, o kişi de ortada. Ve herkes topu atarak ortadakini vurmaya çalışıyor. O kişi vurulduğu zaman vuran kişinin yerine geçiyor ve ortadaki kişi de bir taraftan çanakları topluyor. Öğrenci hedefe odaklanıyor, bir taraftan da gelen topu takip ediyor. Muhteşem, dikkat gerektiren bir oyun. Başla. Evet, şimdi gördüğünüz üzere top her yere gidiyor. Çanaklar her yerde. Evet, Hüseyin devam ediyor ve vuruldu. Evet, Hüseyin çanağı vurulduğu için koymuyor. Hemen getiriyor, yerine koyuyor. Evet, vuran kişinin yerine geçiyor. Bir oyun macerası daha tüm hızıyla devam ediyor. Çanakları tek tek alıp koyuyoruz. Burası önemli. Kondisyon gerektiren muhteşem bir oyun. Evet, Kadir vuruluyor. Hemen Buğlem girdi ortaya. Kadir yerine geçti. Buğlem gözün arkada. Muhteşem bir çekişme. Son iki çanak. Son çanak. Son çanak. Harun çanakları bitiriyor. Kocaman bir alkış. Ve şimdi veda zamanı.